Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Sokakların halini görüyoruz. 16.01.2024 tarih saat 15.30 civarlarında. Buradayız. Sokakların halini görüyorsunuz. Bir çalışma yok, hiçbir faaliyet yok. Göz boyamacı olarak bazı sokakları, torpil olan sokakları yapıyorlar. İşte bir çalışma yapıyoruz ama şu anda hiçbir çalışmayı biz görmüyoruz. Sokaklar batak durumda. Millet sokağa çıkamıyor. Sokaklar perişan. Millet sokağa çıkamıyor, yürüyemiyor. Araçlar durup geçemiyor. Bunu sizlere iletiyoruz. Bundan